Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fen soruları çizeceğiz. Soruları çözeceğiz. Tabii ki de kaçıncı ünite? Birinci ünite. Birinci ünite. Bu bir soru çözümü olacak. Ya kanalımda da böyle şeyler yapmam. Türkçe hocanın verdiği ödevler videomda da böyle şeyler yapmıştım. Ama o PDF idi. Hoca bir de kalitesiz atmış. Özür dilerim onun için. Bak defterden çözeyim dedim. Çünkü fen hocası da atacak da atamadı. Yani atmadı diyelim. Ve kalem Fenerbahçeli ama ben takım tutmuyorum arkadaşlar. Öyle düşünmeyin. Ben takım tutmuyorum. Takımsızım abi. Tamam. İlk sorumuz. Soruyu bakalım. 17 Ağustos ben okuyayım geleyim. Kara delik nasıl oluşmayı başardı ya? Niye kara delik oluşmuş abi ya? İki yıldız çarparak kara delik oluşmuş. 17 Ağustos 2017'de fark edilmiş bu. Bu olayın bilim insanları için tarihe geçmiş oldu. Ha tamam, ne yapalım şimdi? Soruyu gösterelim. Soruyu gösterelim. Kaynakçayı vermeyeceğim. Sonra telif yerim falan diye korkuyorum arkadaşlar. Şöyle versem. Yukarıda uzay biliminde yaşanan olay ile ilgili gazete haberleri bulunmaktadır. Bu haberlerle bahsedilen kara delikler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Günümüzün kara deliklerin varlığı kanıtlanmıştır. Kara delikler cisme çekim kuvveti uygular. Kara delikler yıldız oluşumun sürecinin ilk basamağını oluşturur. Kara delik içinde giren herhangi bir şey dışarıya çıkamaz. Şimdi şöyle yan getirelim. Şimdi size bildiğim kadarını göstermeye çalışayım. İlk önce kanıtlanmıştır. Bu doğru. Kara delikler çekme kuvveti uygular. Bu da doğru. Çünkü kendine çıkıyor ve bir de dışarıya çıkartmıyor. O yüzden A, B ve C, ay yok C değil D doğru. Ama kara delik ilk basamağını oluşturmaz bir kere arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgi. Hemen eksimizi katalım. Cevabımız C. Hemen cevap anahtarına bakalım. Arkadaşlar, daha çok böyle soru gelmesini istiyorsanız unutmayın abi, like atmayı. Şimdi güneş sistemi ötesi ikinci C. Dur lan. Neydi lan benimki? Ha, dur. Gök cisimleri gök cisimleri ikinci test. Birinci soru C. Doğru. Evet arkadaşlar.